Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin medet ya Resulallah, medet ya Sadat, medet ya Şahı. Destur ve Şahı Fazla Hasan Şeyh Muhammed Naif medet. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Peygamber buyuruyor, yessir ve la tuassiru, beşşir ve la tuneffiru. Kolaylık gösterin diyor. Zorluk yapmayın. İnsanlara zorluk çıkarmayın. Onun için yapılan ibadet falan ne kadar yaparsa insan onu Allah kabul eder. Senin ibadetin kabul olmadı dersen adam ya hanım ikinci defa ben kabul olmuyor diye ben yapmam diye şey yapar. Halbuki Allah Azze ve Celle insanın ibadeti Allah rızası olduktan sonra kabul olur. Onun kabul olması için yani bir mani yoktur. Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'in mübarek lisanın buyuruyor, kolaylık olsun, kolaylık yapın, insanlara zorluk çıkarmayın. Sen şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın dersen zor gelir insana, ben yapamam deyip hepten vazgeçer işten. Halbuki az bir şey olsa bile insanın kalbini nurlandırır, işlerine rast gider. Yani Allah unutmadıktan sonra o namaza durduğu vakit tabi Allah hatırlıyor insan, abdest aldığı vakit aynı şey. Onun için yani ne kadar kolay olursa, ne kadar az bile olsa onu insana zorluk çıkarıp da yok sen şu kadar yapacaksın, bu kadar yapacaksın diye bir şey yapmasınlar diyor. Ama tabi Allah'ı unutmadıktan sonra Allah da kuldan razı olur. Beşiru, müjde verin diyor. Sen bunu yaptın, Allah Azze ve Celle senden memnun, Peygamber memnun.
Zaten bu çoğu insan kabul olmadı diye vesvese yapar. Acaba oldu mu olmadı mı, abdestini saatlerce alır. Şeye giderse namaza duracağı vakit acaba niyet aldım mı? Zikir yapacağı vakit, evet, ders yapacağı vakit acaba rabıtayı düzgün yaptım mı? Rabıta o zorluk yok. Yani şeyhin mürşidini hatırla yeter. O bir saat uğraşıp da rabıta yapacağım diye uğraşan çoğu insan var. Onlar zor olur. Hiç yapmaz ondan sonra. Ya zaten rabıta olacak. Şeyh sana rabıta eder. Sen onu hatırladıktan sonra onun vasıtasıyla Peygamber Efendimiz'i hatırlıyorsun. Allah Azze ve Celle hatırlıyorsun. Onlar hepsi sana kolaylıktır. Zorluk istemezler. Allah Azze ve Celle, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun yolunda giden mürşitler her daim kolaylık gösterir. Bu en büyük misal Şeyhimiz Şeyh Nazım Hazretleri kendine çok şiddetliydi yani. Nefsine her şeyi, her sünnet yaptırmak için yapardı. Başkaları için kolaylık gösterirdi. Onun sayesinde binlerce, on binlerce insan sıfırdan başlayıp en güzel vaziyete yetiştiler. Allah makamlara eylesin. Allah insanlara güzellik, hidayet versin inşallah. El Fatiha.